Bugün sizlerle beraber Scratch nasıl indirilir ve ilk videoda kaldığımız ses ve kuklayı konuşturma şeyine yapacağız arkadaşlar bugün. Burada özür dilerim, geri kalmıştım ilk videom yani. Evet arkadaşlar, buradan Play Store'a giriyoruz. Telefondan ve tabletten nasıl indirilir? Normalde bu bilgisayarda Google'dan falan indiriliyor ama normal olarak nasıl indirilir? İlk önce giriyoruz ve evet, buraya Scratch yazıyoruz. Zaten bende var. Evet arkadaşlar, sonra buradan indiriyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Ve bunun küçük yaşlı çocuklar için de var. Scratch Junior gördüğünüz gibi bunu da indirebilirsiniz. Burada Scratch Junior da var, onu da indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, Scratch'ımıza giriş yapalım ve en son burada kalmıştık. Hemen gördüğünüz gibi. Evet, ilk önce Max'ı şey yapıyorduk. Mesela Max'ı konuşturalım. Tamam. Mesela yeşil bayrağı tıklayınca sürekli tekrarla. Ve görünümlerden mesela Max 2 saniye boyunca buradan da değiştirebilirsiniz. 2 saniye boyunca 2 saniye boyunca gol demesini istiyorum mesela. Git diyelim. Tamam. Topu da değiştirelim. Evet. Topa da bayrağı tıklayınca sürekli tekrarla mesela. Hareket 10 adım git mesela.
10 adım git ve mesela kenara geldiyse sek. Şimdi Max vuracak ve şu kilolu da gol yiyecek. Yani Jesse de gol yiyecek. Şimdi ben başlatıyorum mesela. Gördüğünüz gibi çok iyi çalışıyor mesela. Jesse'de ah be diyelim. 2 saniye boyunca ah be. Sürekli tekrarla. Evet. Görünüm. 2 saniye boyunca. A B pardon. A B. Mesela bak başlatalım. Gördüğünüz gibi çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Mesela bir tane daha yapalım. Şimdi ses ilgili yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi de ses ilgili yapalım. Arkadan bir mesela şöyle çimli şey seçelim. Buradan bir tane mesela kedi seçelim. Bir tane de köpek seçelim. Köpek. Nerede köpek? Köpek şurada var. Bir tane de mesela bundan seçelim. Evet. İlk önce kedinin sesini algılama şey yapalım. Sürekli tekrarlasın bugüne. Olaylardan yeşil bayrağı tıklayınca ve sonra sese gidiyoruz. 2 saniye boyunca miyav desin mesela.
Pardon, bu görünüm. Ha, görünüm olacak. Saniye boyunca miyav desin bu kardeşimiz, kedimiz. Seslerden de dur. Bu seslerden miyav sesi yok. Seslerden miyav sesini bulamadım. O yüzden yeniden başlayalım. Bakın, kayıttan da yapabiliriz mesela. Evet, geçen. Buradan ses bitene kadar çal.
Miyav. Mesela.
Ha, pardon. Buradan şey yapabiliriz.
Miyav.
Gördüğünüz gibi çok iyi oldu. Evet. Evet, değişik bir kedi sesi oldu ama da öğretiyorum. Bunun sesiymiş. Heh, gördüğünüz gibi. Kedi. Ha, bu köpeğe yapmışız. Evet, özür dilerim arkadaşlar. Tamam. Evet, buradan yeni bir köpek seçtim. Orada bir bozukluk oldu herhalde. Özür dilerim. Kediyi seçip mesela bakın burada meow sesi var. Kendi otomatik olarak şey yapıyor zaten. Özür dilerim arkadaşlar. Bir şey oldu. 2 saniye boyunca miyavladı mesela. Ve alaylar, pardon, sesten meow sesi bitene kadar çal mesela. Evet, başlayalım. Gördüğünüz gibi tam şekilde oluyor. Şimdi köpeği yapalım. Bu bir.
Evet. Yeşil bayrağı tıklandığında sürekli tekrarla. Ses top 2 sesi bitene kadar çal. Evet, ilk önce görünümü koyalım buna. 2 saniye boyunca H D Apple diyor mesela. Evet arkadaşlar. Bunu başlatalım. Gördüğünüz gibi oluyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle çok kolay. Çok kolay gözüken ama yapması çok kolay ama çok iyi gözüken bir şey yaptık şu an. Böyle yapabilirsiniz. Hatta yukarıda da bir kelebek uçuralım. Kelebek, kelebek neredesin? Kelebek nerede? Kelebeği bulalım. Evet, kelebeği bulamadım. O zaman ne yapalım? Şurada bir kelebek. Evet, şurada bir kelebek var. Burada bir kelebek var. Kelebeği hemen yönünü değiştirelim ki her tarafı uçsun. Evet. Hemen kelebeği de mesela 10 adım git. Sürekli tekrarla. Yeşil bayrağı tıklayınca evet, kenara geldiysek evet, başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ben de şeyde tam olmuyor. O yüzden ilk önce miyav sesi bitene kadar koyacağım. Nasıl koyarsanız öyle şey oluyor. Bundan yerini değiştirelim. Evet, yeniden başlatalım.
Evet, ben kelebeğin yönünü değiştirelim. Böyle kötü oldu. Evet, bunun yönünü böyle yapalım. Evet arkadaşlar. Ben burada yeniler için şey öğretiyorum. Lütfen benimle dalga geçmeyin. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada ilk videodan özür dilerim. Sıradaki şeyimiz ise olsun. Sıradaki şeyimize oyun yapalım. Kolay ve pratik bir oyun öğreteceğim. Beklemede olun, lütfen videoları izleyin. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Shorts'tan da yeni videolar gelecek. Ben burada ilkler için kodlama öğretiyorum. Lütfen dalga geçmeyin. Sen mini oynatıcılar için. Evet arkadaşlar. Şey yapan varsa Scratch'a yeni girip ya da giremeyen telefondan falan varsa bu videoyu izleyebilir. Ve ilk kodlamayı yapamayan yeni girenler için ilk video ve bu ikinci videomuzu izleyebilir arkadaşlar. Görüşürüz. Son kez bir deneyelim. Gördüğünüz gibi çok iyi çalışıyor. Öbürkü videomuzda şey yapacağız arkadaşlar. Oyun yapacağız. Futbol oyunu. Görüşürüz arkadaşlar. Pratik bir oyun yapacağız. Biraz kötü olabilir ama neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada ilk videodan çok özür diliyorum. Evet, lütfen videolarımı izleyin. İlkler için böyle kodlama yapmayı öğretiyorum. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Şu.